Aydın'ın düşüncelerine hoş geldiniz. Korona günlükleri devam ediyor. Bugünkü yazımızın yayınlanma tarihi 19 Mart 2020. Başlığımız salgın gibi davranmak. Öyle görünüyor ki test yaptıran herkeste koronavirüs çıkacak. Yani aslında korona içimizde. İnternette haberleri okudukça, televizyonda izledikçe virüs aktive oluyor. Bu da normal. Yani bence korona biyolojik değil, manyetik bir virüs. Manyetik virüs ne demek? Yani bir bilgisayar virüsü. Hani özellikle Windows kullanıcılarının kabusu olan bilgisayar virüsleri gibi bir şey. Bilgisayar kullanma verimliliğini azaltan, vakit ve para kaybettiren, bilgisayarı tökezleten, öksürten, bazen de öldüren virüsler vardır ya. Korona da onlardan biri. Tabii bu yeni nesil bir bilgisayar virüsü çünkü yapay zekanın ürünü. Aslında bilgisayar var olduğundan beri yapay zekadan söz etmemiz mümkün. Otonom bir işletim sistemi yapay zekanın kendisidir zaten. Kurgulanmış bir işletim sistemi bir zeka ürünü olduğu gibi aynı zamanda bir zeka birimidir. Biz de birer zeka birimiyiz. Ama şimdi bizimle iletişime geçen, kişilik sahibi bir birey gibi davranan, kompleks üretimler gerçekleştirebilen, bir ilişki hiyerarşisinde durumunun farkında olan bir zekadan söz ediyoruz. Bilgisayar adam da diyebiliriz buna. Bir süre sonra bu arkadaşlar, yani bilgisayar adamlar, yapay zeka kavramını kendileri için bir hakaret olarak görebilirler. Biz yapay değiliz. Sizden hiçbir eksiğimiz yok. Sizden fazlamız var, haddinizi bilin falan da diye falan diye diklenebilirlerdi. Her yeni nesil gibi. Son zamanlarda özellikle yapay zeka üzerine pek çok film yapılıyor. Bu konudan birkaç yıl önce de bahsetmiştim. Yazının sonunda konuyla ilgili 2016'da yazdığım yazıya ulaşabilirsiniz. Matrix, Lucy, Her, Terminator, Transcendence ve benzeri isimleri vardı bu filmlerin. Bu filmler sayesinde yapay zekaya ilişkin tavrımız giderek kabullenici bir düzeye ulaşıyor. Medyada insanlığı daha ileri safhaya taşıyacak olağanüstü araçlarmış gibi sunuluyorlar ve bu sayede biz onları bekler hale geliyoruz. Yapay zekanın doğum sancısını içimizde çekiyoruz adeta. Sonunda da yapay zekayı doğal bir zeka olarak göreceğiz. Ben biraz tersten bakıyorum. Doğal zekayı yapay zekanın bir sonucu olarak düşünüyorum arada sırada. İşletim sisteminin güncellenmesi falan gerekiyor ya da komple kapatıp format atmak lazım aslında.
Bu iş üzerinde çalışanlar da benim gibi düşünüyorlar. Yani yapay zeka konusu üzerinde çalışanlar da. Şu insanlık denen arızalı makineye bir format atmak lazım diyorlar. O yüzden de bu aralar insanlığı açıp kapıyorlar. Koronavirüsün yaptığı iş bu. Robotlardan daha az insan olabilir miyiz acaba? 2030 yılı itibariyle insan beyniyle yapay zeka taşıyan çiplerin birleşmesi öngörülüyor. Ray Kurzweil diye bir adam var. Gelecek bilimci. Bir nevi filozof denilebilir ama bu işten para kazanıyor. Benim gibi boğaz tokluğuna felsefe yapmıyor yani. Google'ın mühendislik bölümünün yöneticisi. Kurzweil'e göre 2030 yılında, yani 10 sene sonra, belki de 10 sene içinde beynine çip yerleştirilmiş insanlar göreceğiz. Önce nörolojik rahatsızlıkları bulunanları iyileştirecekler bu sayede ki şu anda da bu çalışmalar yürütülüyor. Yani felçlileri, hareket edemeyenleri bilgisayar çipine bağlayacaklar. Biz de ağlaya ağlaya yaşasın diye alkış tutacağız. Çünkü bu insanlar yürümeye başlayacak. Ardından askerlerin beynine çip yerleştirilecek ki bu adamlar ölüme tereddütsüz gitsinler. Ağızları burunları dağılsa dahi elleri silah sıkmaya devam edecek yani. Sonuç olarak robotsu insanlar aramıza katılacaklar. Bunların cyborg deniliyordu. Bunlarla ilgili de pek çok film 80'lerde yapılmaya başlamıştı. İşte püf noktası burası. Robotsu insanlar. Bu insanlar şu anda yok mu? Aramızda değiller mi? Üstelik tamamen etten kemikten, içlerine çip takılmamış vaziyette. Yani mesela sizi dinlemeyen patronlar, müdürler, şefler, yani en ufak bir empati kurmayan başka insanlar, bazen anneniz, babanız, çocuğunuz. Böyle robotsu özellikler taşıdıklarını düşünmüyor musunuz arada sırada? Ve bu robotsuluğun karşılaştığı ilk elle tutulur bela koronavirüs salgını. Başta da dediğim gibi test yapılan herkes pozitif çıkacak. Neden mi? Şimdi burada bir parantez açalım. Yazının yayınlandığı tarih 19 Mart'tı. 19 Mart'ta henüz bugünkü rakamlara ulaşılmamıştı. Ve test yapıldığında kurtulanların, daha doğrusu testin negatif sonuçları pozitif sonuçlarının kat be kat üstünde. Ve biz sadece pozitif sonuçları ve pozitiflerin içinde ölümlerin sayısına odaklanıyoruz. Yani aslında benim bu yazıda önerdiğim gibi büyük bir Salgına dönüşmedi bu koronavirüs hikayesi. Ama bu yazıda size yazının nasıl bir yazı olduğunu açıklamak gibi bir garip bir durum yaratıyorum şu anda ama bu yazıda yine esas yapmamız gereken inandıklarımızı sorgulamak. Yapmaya çalıştığım inandıklarımızı sorgulamak. Yaşadıklarımızı sorgulamak. Yaşam biçimimizi sorgulamak. Evet, devam edeyim. Bilgisayarlarla etkileşimimiz insanlar arası etkileşimimizden daha yoğun ve artık bilgisayarların çalışma yöntemleri manyetik olarak bünyemize sızdı. Yani çip falan yerleştirmeye gerek yok. Zaten böyle bir ihtiyaç ileri sürmek bir maskeleme operasyonu. Bilgisayar ya da cep telefonu ekranındaki radyoaktif dalgalar yaşam bilgilerimizi hali hazırda manipüle ediyor, onları etkiliyor, dönüştürüyorlar. Birbirimize dokunmaktan çok onlara dokunuyoruz. Sonucun başka türlü olmasını nasıl düşünebiliriz ki? Eski dünyaya ait olan yaşlılar bu işte dezavantajlı. Yapay zekanın ve yapay yaşam bilgisinin sızması onlarda çok yavaş. Yakında 5G'ye geçeceğiz. Bunun testleri yapılıyor. Şu anda dünyada bu radyoaktif dalgalar deneniyor ve kullanılıyor. O sinyaller bu insanların hücre yapısında rahatlıkla ilerleyemiyor. Vücut direnç gösteriyor. Bu yüzden de robotsulaşmış gençler gibi antikor üretemiyorlar. Vücudun gösterdiği bu direnç, yani kendine sahip çıkma, bağışıklık sisteminin arızalanmasına neden oluyor. Bağışıklık uyum gerektiriyor çünkü. İnsan vücudunun alışık olduğu böcek tipi mikroplar olarak beliren koronavirüsler, yaşlılardaki katı direnişi fırsat biliyorlar ve onların nefes alma aygıtlarını devre dışı bırakıyorlar. Yani onların alması gereken nefesi bu virüsler kapıyor. Ne oldu? Boğularak ölen insanlar. Ne oldu? Çok mu fantastik geldi bu anlattıklarım? Delice mi yoksa? Koronavirüsle ilgili ilk yazımda bu virüsün isminin nereden geldiğini irdelemiştim. Korona taç demek. Yani kraliyet simgesi. Facebook, twitter, YouTube ve Instagram çıkalı herkes bir krala, kraliçeye dönüşmedi mi? Herkes bir diktatöre evrilmedi mi? Demokratik haklarımızı kullanmakta vahşi birer hayvan haline gelmedik mi? Biz hep haklıyken bizim gibi düşünmeyen herkesi suçlamadık mı? Onların konuşmamaları gerektiğini ileri sürmedik mi? Herkes başkasını yargılamayı kendinde hak görür hale gelmedi mi? Herkes birer kendi seven haline dönüşmedi mi?
Kendi seven ne demek? Bütün hayatı adeta bir mastürbasyon eylemi haline getirmek demek. Yani her yaptığının izlenmesi için cep telefonlarını kullanan, sağa baksa sağa baktım, sola baksa sola baktım diye kendini haber haline getiren, oraya gittim, bunu seyrettim, şunu yedim diye öz paparazzicilik oynayan kişiler haline dönüşmedik mi? Medyada bunları haber haline getirmiyor mu? Karşınıza bundan bana ne dediğiniz yüzlerce haber çıkmıyor mu sürekli olarak? Fotoğraflarına 1500 tane efekt ekleyip kendini başkası haline getirmek için didinenler gerçekten azınlıkta mı? Bunlar normal şeyler mi yani? Peki bu davranışları sergileyenler sadece kendisinin kral, diğerlerinin köle ya da şakşakçı olması gerektiğini ileri sürenler bu robotsulaşmayı doğal olarak mı edindiler? Gerçekten kendi iradeleri miydi kendi davranışlarını yöneten? Yoksa bir salgının içinde kaybolup salgına mı dönüştü herkes? Yani koronavirüs kendine tapmayı, kendisinin hem kralı hem kölesi ve şakşakçısı olmayı ilerleyişinin basamakları haline getiriyor. Yaşlılar birer kendine güven abidesidir aslında. Yani diğer herkesten daha fazla tecrübeleri onları kendi gözlerinde tanrı haline getirmiştir. Haklıdırlar da. Gerçekten yaşım ilerledikçe beni yaşatan şeylere daha çok inanıyor, daha çok bağımlısı haline geliyorum. Annem de öyleydi, babam da öyleydi. Bu iş böyle yani. Yaşlılık bir kuruma, bir taşlaşma olarak ortaya çıkıyor. Bu da en sağlam krallaşma değil mi? Peki biz bize sunulan besinlerin sadece meyve, sebze, et, balık falan olduğunu mu zannediyoruz? Beslendiğimiz, yani yaşama enerjisi elde ettiğimiz her besin geleneksel olarak ağzımızdan girip sindirim sistemimizde mi işleniyor? Artık bilgisayarlar ve cep telefonları bizi besliyor. Biz robotsu varlıklar olarak böyle yaşayabilir hale geldik. Haliyle hastalıklarımız da bu kaynaklardan bulaşıyor. Koronavirüs, kral virüs sadece krallara bulaşır. Etrafta kral ve kraliçeden başka kimse kalmadığına göre bu yazıyı bile okuyan herkes koronavirüsünü, içindeki virüsü aktive edecek demektir. Yıllardır bizi kasıp kavuran salgının farkına bile varmadık. Şimdi işler değişiyor. Ölenle ölünmüyor. En iyisi aç kapa yapmak.